Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Yeni bir seri ile karşınızdayım. Bu serimizin ismi Fransızca'da en sık kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesi, cümle içinde kullanımı. Les 100 verbes les plus utilisés en français. Daha önce fiillerle ilgili çalışmalar yapmıştık. Bir tanesi şuydu. Fransızca'da en sık kullanılan 100 fiil. Bu videoda Fransızca'da en sık kullanılan 100 fiile, fiillerin çalışma mantığına, aldıkları prepozisyonlara yani edatlara bakmıştık. Sonrasında bu video üzerinden yola çıkarak bir seri çalışması yaptık. 100 videoluk bir seriydi. Şöyle ki, Fransızca'da en sık kullanılan 100 fiilin en çok kullandığımız, şöyle yazalım, karşımıza en çok çıkacak zamanlar ve kiplerde çekimlerine baktık. Türkçe'ye verdikleri karşılıklara baktık. Şimdi hem bu videoda hem bu video serisinde pek çok yorum gelmişti. Hocam fiillerin kullanımını daha detaylı incelesek, cümle içinde kullansak daha kalıcı olur diye. O noktadan hareketle bu video serisini hazırladım. Hem fiilleri ve aldıkları edatları inceleyeceğiz. Hem de o fiillerle oluşturulan terimleri, farklı ifadeleri göreceğiz ve pek çok örnek cümle ve cümle tercümesiyle iyice pekiştireceğiz. Pek tabii farklı zamanlarda oluşturulmuş cümleler göreceğiz. Ayrıca emir kipi, istek, dilek kipi gibi farklı kiplerde cümleler de göreceğiz. Dolayısıyla birinci videodan itibaren yazarak çalışan herkesin çok faydasını göreceği bir seri. Haydi başlayalım. Serimizin ilk videosunda avoir fiilini çalışıyoruz. Avoir sahip olmak demek. Fiiller, aldıkları edatlar, terimler ve örnek cümleler. Avoir Fransızcadaki temel iki fiilden biridir. Şimdi iki tane temel fiil var. Birincisi avoir, ikincisi être fiili.
Olmak demek, zaten bir sonraki videoda onu çalışacağız. Türkçe cümlelerde var karşılığını verir. Avoir çok önemli bir fiildir. Zira farklı zamanlar ve kalıpların oluşturulmasında kullanılır. Aynı şekilde être fiili de farklı zamanlar ve kalıpların oluşturulmasında kullanılıyor. Daha önceki videoları izleyip çalışanlar biliyor. Mesela le passé composé, bakalım şöyle. Passé composé neydi? Diili geçmiş zaman. Diili geçmiş zaman. Passé composé'yi oluştururken avoir fiilinin présent çekiminden yardım alıyoruz. Pek tabii cümlede kullandığımız fiile göre. Bir tane daha yazalım. Plus que parfait. Plus que parfait. Plus que parfait ise mişli geçmiş zaman. Şöyle yazalım. Yine plus que parfait'i oluştururken de avoir'dan yardım alabiliyoruz. Bu sefer avoir'ın imparfait çekimini kullanıyoruz. Şöyle yazalım. À l'imparfait diye. Imparfait geçmişte süren zaman ya da farklı kaynaklarda şimdiki zamanın hikayesi diye anlatılan zaman. Farklı zamanları, kipleri farklı videolarda çok detaylı bir şekilde anlattım. Onları izleyip çalışabilirsiniz. Şimdi konumuza devam edelim. Avoir fiiliyle oluşturulmuş basit bir cümle. J'ai un petit chien. Benim küçük bir köpeğim var ya da ben küçük bir köpeğe sahibim. Türkçe'ye sahibim ya da var karşılıklarını verdi. Pek tabii je şahıs zamirine göre oluşturulmuş bir cümle ve fiili présent'da çektik. Şöyle yazalım. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veren zaman. Onu da şöyle ekleyelim. Başka bu cümlede ne var? Bakın burada bir tane sıfat var. Petit, küçük demek. Buradaki artikel, article indéfini ise le chien sözcüğüne gidiyor. Şimdi devam edelim. Şimdi avoir fiili ile kullanılan terimlere, ifadelere bakalım. Pek tabii buraya farklı terimler, ifadeler ekleyebilirdik. Ben aklıma gelenleri yazdım ya da sizin karşınıza en çok çıkacak olanları yazdım. Bunları hem okuyalım, ezberleyelim hem de bazılarının yanına cümle yazalım. Şimdi avoir faim, acıkmak demek. Fransızca'da açlık sahip olunan bir şey. Mesela j'ai faim, ben açım ya da acıktım.
Quand bir soru yapısı, soru ifadesi. On va manger, manger yemek demek. On va derken futur proche yaptık cümleyi, yakın gelecek zaman. Quand on va manger, şöyle quelque chose diyelim kısaltarak. Ben açım. Ne zaman? Bir şeyler yiyeceğiz olur cümle. Avoir soif, susamak demek. Aynı mantıkla susuzluk da sahip olunan bir şey Fransızca'da. Avoir froid, üşümek demek. Buna bir cümle yazalım. Mesela le bébé, tamlama yapalım. De Céline. Céline'in bebeği a eu froid olsun. Cümlenin zamanı passé composé, a eu dedik. Cümlenin Türkçesini yazalım hemen şöyle. Selin'in bebeği üşüdü. Sonra avoir raison, haklı olmak demek. Avoir honte de, den utanmak. Avoir de la fièvre, ateşi olmak demek. Hadi buraya da bir cümle yazalım. Mesela le bébé a de la fièvre, bebeğin ateşi var. Hatta biraz da uzatalım cümleyi. Bir virgül koyalım. Nous devons, devoir fiilinin présent çekimi. L'amener à l'hôpital. Şöyle bir şapka var. Şimdi bakın burada bir pronom kompleman var. Neye gönderme yapıyor? Aslına bakarsanız le bebeğe gönderme yapıyor. Türkçe'ye onu karşılığını veriyor. Cümlenin tercümesini şuraya yazalım. Bebeğin ateşi var. Virgül. Onu hastaneye götürmeliyiz. En avoir assez de, den bıkmak demek. Birinden, bir şeyden, bir şey yapmaktan diye bitebilir. Şöyle bir çerçeve için alalım zira karşınıza mutlaka çıkacaktır. Son olarak burada avoir un bon caractère, iyi huylu demek, iyi bir karaktere sahip olmak demek. Hadi bunları tekrar bir okuyalım. Avoir faim, acıkmak. J'ai faim, quand on va manger quelque chose. Ben açım, acıktım. Ne zaman bir şeyler yiyeceğiz? Avoir soif, susamak. Avoir froid, üşümek. Le bébé de Céline a eu froid. Céline'in bebeği üşüdü.
Avoir raison, haklı olmak. Avoir honte de, den utanmak. Avoir de la fièvre, ateşi olmak. Le bébé a de la fièvre. Nous devons l'amener à l'hôpital. Bebeğin ateşi var, onu hastaneye götürmeliyiz. En avoir assez de, den bıkmak. Avoir un bon caractère, iyi huylu olmak demek. Haydi devam edelim. Farklı terimlere, ifadelere bakalım. Avoir fiili ile kullanılan terimler, ifadelere devam ediyoruz. Avoir l'air, gibi görünmek demek. Gibi havası olmak demek. Mesela Céline a l'air très fatiguée olsun. Cümleyi Türkçe'ye nasıl tercüme ederiz? Selin özel isim. Selin très çok demek. Çok. Fatigué yorgun demek. Sonunda bir tane ö var pek tabii. Çok yorgun gibi görünüyor. Ya da Selin çok yorgun görünüyor diyebiliriz. Avoir besoin de, ihtiyacı olmak. Birine ihtiyacı olmak, bir şeye ihtiyacı olmak, bir şey yapmaya ihtiyacı olmak olabilir. Şuraya yazalım hatta. Şuradan bir ok çıkartalım karışmasın. Céline a besoin de dormir, uyumak demek. Un peu, Selin'in, şöyle yapalım. Selin'in biraz uyumaya ihtiyacı var. Avoir envie que, canı istemek, istemek demek. Bakın sonrasında sübjonktif gerektiriyor. Hadi buna bir yıldız atalım zira önemli. Avoir envie que, canı istemek, istemek demek ve sonrasında sübjonktif gerektiriyor. Aslına bakarsanız sübjonktif yani istek dilek kipi gerektiren ifadeleri YDS ile birleştirerek bir video serisinde çalışmıştık. Onu izleyerek çalışabilirsiniz. Şöyle yıldızımızı atalım. Avoir peur de, den korkmak demek. Şuraya bir cümle yazalım. Mesela Luc a peur des chiens yazalım.
Türkçesi Luc köpeklerden korkar. Köpeklerden korkar. Avoir peur de. Il y a var demek. Olumsuz hali il n'y a pas yok demek. Il y a ifadesini farklı videolarda defalarca gördük. Bakın bu sözlüklerde çok kolay bulamayacağınız ama Fransızca'da kullanılan bir ifade, bir deyim. Avoir un bon dos, her türlü alaya şakaya katlanmak demek. Buradaki dos sırt demek. İyi bir sırta sahip olmak gibi bir karşılığı var birebir tercüme edersek. Bunları da ezberleyin, mutlaka yazın. Farklı sınavlarda, mesela Delf, Dalf gibi sınavlarda bir metin oluşturma kısmında bu tür ifadeleri kullanın. Bunlar Fransızcanızın ne kadar güzel olduğunu gösterir. Avoir une carte blanche, tam yetkisi olmak demek. Blanche, beyaz demek. Kart da kart demek. Beyaz bir karta sahip olmak, tam yetki sahibi olmak demek. Hatta buraya bir ekleme yapalım. Şuradan yazalım. Donner, ki bu fiili daha sonra farklı bir videoda çalışacağız ama bu seride donner vermek demek. Une carte blanche à quelqu'un, birine tam yetki vermek demek. Tam yetki vermek. Bu da aklınızda dursun. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. Avoir l'air gibi görünmek. Céline a l'air très fatiguée. Selin çok yorgun gibi görünüyor ya da Selin çok yorgun görünüyor. Avoir besoin de, ihtiyacı olmak. Céline a besoin de dormir un peu. Selin'in biraz uyumaya ihtiyacı var. Avoir envie que, canı istemek, istemek demek ve sonrasında sübjonktif, istek, dilek kipi gerektiriyor. Avoir peur de, den korkmak demek. Luc a peur de chien. Luc köpeklerden korkar, korkuyor. Il y a var demek, il n'y a pas yok demek. İkisinde de avoir kullanıyoruz. Avoir un bon dos, her türlü alaya, şakaya katlanmak demek. Dos sırt demek. Hatta daha önce tercüme çalışması yaptığımız videolarda geçmişti. Mesela le sac à dos sırt çantası demek.
Bir ekleme daha yapalım. Ne kadar çok şey öğrenirsek o kadar iyi. Avoir une carte blanche, tam yetkisi olmak demek. Donner une carte blanche à quelqu'un, birine tam yetki vermek demek. Şimdi ilk fiilimiz olan avoir fiiliyle, yani Türkçe'ye sahip olmak, var karşılığını veren fiille farklı cümleler ve cümle tercümeleri çalışalım. Mon oncle Luc a deux enfants. Luc amcamın iki çocuğu var ya da şöyle yazalım. Luc amcam iki çocuğa sahip. İki çocuğa sahip. Pek tabii biz Luc amcamın iki çocuğu var deriz. Burada mon bir mülkiyet sıfatı, mon oncle Luc cümlenin öznesi. Céline a 35 ans et j'ai 37. Selin 35 yaşında ve ben 37. Ben 37 yaşındayım. Fransızca'da yaş sahip olunan bir şey. Rıdvan a une voiture de sport rouge. Rıdvan'ın kırmızı bir spor arabası var. Marc et Sophie ont deux chats. Mark ve Sophie'nin iki kedisi var. As-tu un vélo? Bisikletin var mı? Senin bir bisikletin var mı? Hadi cümleleri ve tercümelerini tekrar bir okuyalım. Mon oncle Luc a deux enfants. Luc amcamın iki çocuğu var. Céline a 35 ans et j'ai 37. Selin 35 yaşında ve ben 37. Rıdvan a une voiture de sport rouge. Rıdvan'ın kırmızı bir spor arabası var. Bu arada renk sıfatları, renkler sıfat cümlenin sonuna geliyor. Bunu aklınızda tutun. Marc et Sophie ont deux chats. Mark ve Sophie'nin iki kedisi var. As-tu un vélo? Bir bisikletin var mı? Senin bisikletin var mı? Örnek cümlelerimize ve cümle tercümelerine devam edelim. Je n'ai aucune idée sur ce sujet. Benim bu konu hakkında hiçbir fikrim yok. Bakın burada ne var? Ne, aucune negasyonu var. La négation olumsuzluk demek. Şöyle yazalım. Ne, aucun, aucune olumsuzluk yapılarından bir tanesi. Fransızca'da olumsuzluk yapılarını tek tek farklı videolarda çalıştık. Il y a des nuages blancs sur le ciel bleu. Mavi gökyüzünde beyaz bulutlar var. Marc a envie que nous visitions Paris ensemble. Mark birlikte Paris'i gezmemizi istiyor. Bakın ne var? Avoir envie que var. Sonrasında ne gelmesi gerekiyor? Sübjonktif. Buradaki visiter fiili sübjonktifte çekilmiş. Visiter ziyaret etmek demek.
Subjonctif istek dilek kipi. J'ai faim. Quand allons-nous manger quelque chose? Acıktım. Ne zaman bir şeyler yiyeceğiz? Daha önce ne yazmıştık? Quand on va manger quelque chose demiştik. Hatta tekrar şuraya bir yazalım. Quand on va manger quelque chose demiştik. On va dedik. On nous anlamını verir gibi düşünebilirsiniz. Yani biz karşılığını verir ve il şahıs zamiri gibi çekilir. Mon fils n'a pas peur des chiens. Oğlum köpeklerden korkmaz. Ne pas negasyonu var burada da. Şimdi bunları da tekrar bir okuyalım. Je n'ai aucune idée sur ce sujet. Bu konu hakkında hiç fikrim yok. Il y a des nuages blancs sur le ciel ya da dans le ciel bleu. Mavi gökyüzünde beyaz bulutlar var. Marc a envie que nous visitions Paris ensemble. Mark birlikte Paris'i gezmemizi, ziyaret etmemizi istiyor. Visiter fiili Türkçe'ye ziyaret etmek, gidip görmek karşılıklarını verir, gezip görmek karşılığını verir. J'ai faim, quand allons-nous manger quelque chose? Ben acıktım, ne zaman bir şeyler yiyeceğiz? Mon fils n'a pas peur des chiens. Oğlum köpeklerden korkmaz. Yine avoir fiiliyle örnek cümleler ve cümle tercümeleri yapmaya devam edelim. Avez-vous une chambre libre? Boş bir odanız var mı ya da boş odanız var mı? Chambre oda demek. La chambre feminin bir sözcük. Libre aslına bakarsanız özgür demek ama burada boş oda gibi düşünebiliriz. Tu as l'air un peu fatigué. Biraz yorgun görünüyorsun. Bakın daha önce ne demiştik? Selin biraz yorgun görünüyor demiştik. Sonunda bir tane ö vardı. Selin bir kadın olduğu için buraya bir tane ö koymadık. Demek ki biraz yorgun görünüyorsun dediğimiz kişi bir erkek. À cet égard, nous n'avons rien à dire. Bu bakımdan söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Burada ne var? Ne, rien negasyonu var. Şöyle yazalım. Türkçe'ye hangi karşılığı verir? Hiç, hiçbir şey karşılığını verir. Peu de gens peuvent avoir ce que tu as. Senin sahip olduklarına çok az insan sahip olabilir. Burada pouvoir var. Yani ebilmek. Si vous avez une question, n'hésitez pas à me demander. Herhangi bir sorunuz varsa bana sormaktan çekinmeyin. Cümle si ile başlıyor.
Türkçe'ye eğer karşılığını verir. Şimdi bunları da tekrar bir okuyacağız ama bakın burada demander var. Bir ekleme yapalım. Şimdi demander Türkçe'ye hem sormak hem istemek karşılığını veriyor. Nasıl ayırt edeceğiz? Demander quelque chose à quelqu'un dersek Türkçe'ye birine bir şey sormak karşılığını veriyor. Ama fiil şu şekilde giderse demander quelque chose de quelqu'un olursa anlamı birinden bir şey istemek oluyor. Bunu da aklınızda tutun. Bu bizim ek bilgi işaretimiz. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. Avez-vous une chambre libre? Boş odanız var mı? Tu as l'air un peu fatigué. Birazcık yorgun görünüyorsun. À cet égard, nous n'avons rien à dire. Bu bakımdan söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Peu de gens peuvent avoir ce que tu as. Senin sahip olduklarına çok az insan sahip olabilir. Si vous avez une question, n'hésitez pas à me demander. Herhangi bir sorunuz varsa bana sormaktan çekinmeyin. Demander quelque chose à quelqu'un, birine bir şey sormak. Demander quelque chose de quelqu'un, birinden bir şey istemek demek. Zaten de prepozisyonu edatı var. De Türkçe'ye den, dan karşılıklarını veriyor. Haydi devam edelim. Avoir, sahip olmak fiiliyle birkaç tane daha örnek cümle yapalım. Tu n'as pas besoin d'un nouveau téléphone portable. Senin yeni bir cep telefonuna ihtiyacın yok. Buradaki nouveau bir sıfat, Türkçesi yeni. Ne pas var, negasyon. Ayrıca ne var? Avoir besoin de var. Il y a 10 ans, 10 sene önce, nous sommes allés en France avec ma sœur. 10 sene önce Fransa'ya kız kardeşim ile birlikte gitmiştik. Bunu değiştirelim. Gitmiştik demeyelim. Birlikte gittik diyelim. Zira cümlenin zamanı passé composé değil, geçmiş zaman. Soudain, nous avons entendu un bruit dans la rue. Birden sokakta bir gürültü duyduk. Le bruit, gürültü demek.
Combien de fois par jour vous aviez pris ce médicament? Bu ilacı günde kaç defa almıştınız? Combien de bir soru yapısı. Après avoir terminé tes devoirs, tu peux regarder la télévision. Ödevlerini bitirdikten sonra televizyon seyredebilirsin. Burada bakın avoir mastar haliyle duruyor. Hadi bunları da tekrar bir okuyalım. Tu n'as pas besoin d'un nouveau téléphone portable. Senin yeni bir cep telefonuna ihtiyacın yok. Il y a 10 ans, nous sommes allés. Nous sommes allés diye okuduk. Liaison yaptık. Yani ulama. İki sesi okurken birbirine bağladık. Nous sommes allés en France avec ma sœur. 10 sene önce Fransa'ya kız kardeşim ile birlikte gittik. Soudain, nous avons entendu. Bakın yine liaison var. Nous avons entendu un bruit dans la rue. Birden sokakta bir gürültü duyduk. Combien de fois par jour vous aviez pris ce médicament? Bu ilacı günde kaç defa almıştınız? Après avoir terminé tes devoirs, tu peux regarder la télévision. Ödevlerini bitirdikten sonra televizyon seyredebilirsin. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. Pek çok farklı örnek cümle, cümle tercümesiyle artık herkes avoir fiilini çok iyi bir şekilde öğrenmiştir. Avoir sahip olmak demek. Fiili detaylı bir şekilde çalıştığımız videomuzun sonuna geldik. Bu yeni serimizde Fransızca'da en sık kullanılan 100 fiilin cümle içinde kullanımlarını çalışıyoruz. Ayrıca o fiillerle oluşturulan farklı ifadeleri, deyimleri, terimleri çalışıyoruz. Les 100 verbes les plus utilisés en français. Tekrar söylüyorum. Bu seriyi birinci videodan itibaren düzenli bir şekilde yazarak çalışan herkes çok faydasını görecektir. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamındaki videolardan hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.